Süt kardeşliğinde emişen çocukların haricindeki çocuklarda emişenlere süt kardeşi olurlar mı? Bu konuda biraz izah eder misiniz? Süt kardeşlerde eğer emişenler, yani karşılıklı emenlerin üstünde varsa onlar süt kardeş olmazlar. Ondan sonra gelenler süt kardeş olurlar. Çünkü D N A'lar o sütle bir aynı hale gelir. Daha öncekilerde o D N A'lar bir araya gelmez. Onun için halk arasında bir söz vardır. Süt yukarıya doğru akmaz, aşağıya doğru akar derler. O aslında meseleyi biraz izah etme için argo olarak izah, bir izah tarzıdır. Çünkü biliyorsunuz süt kardeşliği için çocukların süt emme yaşındayken emmeler önemlidir. Yani iki buçuk yaşından sonra süt emseler hiç süt kardeşliği olmaz kimse. Daha evvel olacak. O zaman da süt çocuğun bütün D N A'larını ve bütün vücudunu saran bir gıdadır. Çünkü hep onunla beslenir. İncelik de oradadır.